Adıyaman'da Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci sınavı öncesi kimliğini evde unutan Rıdvan Taş'ın kimliğini polis ekipleri getirerek sınava girmesini sağladı. Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi'nde ve Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci sınavına girmek için Besni ilçesinden gelen Rıdvan Taş, kimliğinin yanında olmadığını fark etti.
elli dört otuz sekiz merkez elli dört yirmi.
yüz elli beş polis ihbar hattını arayarak yardım isteyen Taş, okula gelen polis ekiplerince Adıyaman İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne götürüldü. Burada kimlik belgesini alan Taş, polis ekipleri tarafından okula getirilerek sınava yetiştirildi. Asker adayı Taş, polis ekiplerine teşekkür etti.
Ee, Adıyaman sınavına M S Ü'de, e, M S Ü'ye Adıyaman sınavına katıldım. E, kimliğimi arabada unutunca sağ olsun e, devletimizin polisleri bizi e, kimliğimizi almaya çok yardımcı oldular. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. E, çok sağ olsunlar polislere. Polisler.